Televizyon kanallarının haber bültenlerinin başlama saati. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Kemal Kılıçdaroğlu ATV binasının çok yakınlarında bir faaliyet içerisinde. Kılıçdaroğlu yalnız başına, yanında koruması bile yok.
Arkadaşlarla beraber buraya geldik.
Peki Kılıçdaroğlu'nun planı neydi? Başkan adayı ne yapıyordu? İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun akşamın yedisinde Balmumcu'daki mühim işi.
İstanbul sokakları.
Burası ATV Haber binasının yan sokağındaki berber dükkanı. Kılıçdaroğlu saçlarını kestiriyor. ATV Haber ekibi şaşkın ve sevinçli. Kılıçdaroğlu ise yalnızdı. Koruması bile yoktu yanında. ATV Haber ekibinin sevinci haberin ayağına gelmesi, şaşkınlığı ise Kılıçdaroğlu'nun yeni taşındığı evin yakınlarındaki berbere gitme işiydi.
Efendim hayırlı tıraşlar diyelim.
Ha, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hafta sonu bu saatte ATV binasının hemen yanında bir kuaför salonunda sizi yakaladık. Büyük bir sürpriz oldu bizim için de.
Evet, saçlarım biraz uzamıştı. Arkadaşlarla beraber buraya geldik.
Siz efendim Kağıthaneye taşındınız.
Evet.
Yeni bir mahalleniz var artık.
Evet.
Orada bir berber salonu keşfetmediniz öyle anlıyoruz.
Evet ama e, burası arkadaşların bildiği bir yerde. Dolayısıyla buraya gelelim dediler.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Kemal Kılıçdaroğlu bir toplantıdan çıkmıştı. Yorgundu. Yabancısı olduğu İstanbul sokaklarında arkadaşları onu tanıdık bir berber salonuna götürmüştü.
Tavsiye eden kim oldu efendim?
Yanımda oturan arkadaşım.
Gürsel Bey'le ayrı gördük sizi bugün. Siz genelde beraber takılıyorsunuz.
Bugün e, farklı yerlerdeydik. E, ben e, kadın kuruluşlarının bir toplantısındaydım. E, o nedenle e, oray, orada iki, iki buçuk saatlik bir e, söyleşi yaptık kadınlarla beraber. E, dolayısıyla e, farklı olduk. Gürsel Bey'in de farklı bir işi vardı. O da oraya gitti. Bugün görevleri paylaştık yani.
Kemal Bey nasıl bir tıraş istedi? İstediği şey oluyor mu?
Toparlıyoruz kenarlarını falan. Öyle çok fazla şey gerekmiyor yani.
Sizi fazla uğraştıracak bir saç yok.
Yok fazla uğraşacak saç yok.
14 Şubat Sevgililer Günü'nü bir berber koltuğunda tek başına geçiriyordu Kemal Kılıçdaroğlu.
Eşiniz İzmir'de. Şu an sevgililer gününü yalnız geçiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Konuşabildiniz mi? Bir hediye yollayabildiniz mi?
E, e, aradım kendisini. Tabii çiçek gönderdim.
Sevdiğimi verin bana. İstanbul sokakları.
Yarım saatin sonunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun saçları artık kesildi. Seçim koşuşturmalarında ayakta kalabilmek için vitamin alması gerektiğini düşünen Kılıçdaroğlu'nun bir sonraki durağı da hemen yan dükkan oluyor. Hamburgercide bir bardak taze sıkılmış portakal suyu içiyor.
Saçlarını kestirdikten ve portakal suyunu içtikten sonra günün yorgunluğunu üzerinden atan Kılıçdaroğlu arabasına atlayıp yeni evine Kağıthane'ye doğru yola çıkıyor. Kılıçdaroğlu evine giderken berberde 100 lira kesim 50 lira da bahşiş almanın mutluluğu içerisindeydi.
100 lira değil mi?